Park'ta Seymenler gösterisi yapılıyor, e, kutlamalar var. Seren Bayraktar da takip ediyor, aktaracak. Şimdi sonra da Gizem Türemen'e İstanbul'a döneceğiz. Gizem, gördüm ekrandasın. Önce Seren Bayraktar Ankara'da.
Ankara'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı caddelerde, sokaklarda, meydanlarda büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Biz de o coşkunun yaşandığı adreslerden birindeyiz. Kızılay e, Güven Park'tayız. Kameraman arkadaşım Caner Dalgıç da şu anda ekranlarınıza getiriyor. Güven Park'ta Seymen ekibi gösteri gerçekleştiriyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Kulübü Derneği tarafından gerçekleştirilen Seymen gösterisinin ekibinde dansçılar performans sergiliyor. Dansçılar bu özel günü, bu özel günün coşkusunu Ankara halkına yaşatmaya çalışıyor. Bir yandan da Ankara'da havanın kapalı olduğunu belirtelim ama bayram coşkusunu, kutlamalarını yağışın da gölgelemediğini söylemek mümkün.
Kıymetli Ankaralılar, Ankara Kulübü Derneği Seymenleri olarak aranızda bulunmaktayız. Ankara Kulübü Derneği gücünü ve varoluş kaynağını doğrudan doğruya başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Ankaralı hemşehrilerinden almaktadır.
Seymen dans ekibinin etrafında büyük bir kalabalık var. Etrafta Türk bayrakları asılı. Ekranlarınıza da getiriyoruz. Sadece gençler değil, büyük küçük yediden yetmişe herkes bu alanda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak kurtuluş mücadelesini başlattığı günün yüz üçüncü yaşını kutluyor.
Bu anlayışla temelleri bin dokuz yüz on dokuz aralığının üç bin atlı yedi yüz yaya seymen alaylarından oluşan Batı erenlerinden Ankara ve taşrasının ileri gelenleriyle Ankara halkının öz iradesinin bir nişanesi olarak Kızılca Gün diye adlandırdığımız o günde, yani yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle teşkilatlandırılmış bir kuruluştur.
Ellerine Türk bayraklarını alan vatandaşlar kimi zaman Seymen ekibine eşlik ediyor danslarıyla, kimi zamandan da hep bir ağızdan şarkılar, marşlar söyleniyor. Başkent Ankara'da il ve ilçe belediyeler tarafından farklı noktalarda da çeşitli etkinlikler devam ediyor.
Günümüzde Ankara Kulübü Derneği işleyiş bakımından bu geleneklere sadık kalarak seymenlik geleneği başta olmak üzere Ankara'mızın geleneksel ve tarihi değerlerinin yaşatılması amacıyla faaliyetlerine devam etmektedir.
Aslında bu etkinlikler bugün değil, birkaç ön, birkaç gün öncesinde başlamıştı ama haliyle bugün coşkunun en yoğun olduğu şekilde kutlamalar devam ediyor. Dilerseniz bugünkü etkinliklere de bir parantez açalım. Bando ekipleri, dans gösterileri, yürüyüşler düzenleniyor ve düzenlenmeye de devam edecek gün boyunca. Akşam saatlerinde de Altın Park ve Gençlik Parkı'nda konserler düzenlenecek. Bizler de Kızılay Güven Park'taki Seymen ekibinin danslarını ve bayram coşkusunu ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Şimdi de Seymen ekibiyle Ankara halkı onların danslarına eşlik ediyor. Hep bir hep birlikte bayram coşkusunu yaşıyorlar. Biz de on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayalım ve sözü tekrar size bırakalım.
Seren Bayraktar, teşekkür ederiz. Nefesine sağlık. Ee, ses var etrafta, Seren de o şartta yayın yaptı. Peki Gizem Türemen.